Ben operatör doktor Erol Karakaş. Dövme silme işlemi, dövme yapıldıktan sonra tekrardan kişiler dövmelerini sildirmek isteyebilirler. Bunu şu anda en güncel olarak tedavisi olarak fraksiyone karbondioksit lazer dediğimiz lazer ışınlarıyla dövmenin yapıldığı dermis tabakasının altındaki dokulara ışınlar etki ederek oradaki dövme materyallerinin parçalanıp emilmesini sağlayaraktan bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Dövme işlemlerini trisiklik asit dediğimiz T C A peeling yöntemiyle de silebiliriz. Dermapen kalemi var, ondan da silebiliriz. Fraksiyone karbondioksit lazerle lazer ışınları e, yöntemiyle de silebiliriz. Bunlardan en etkilisi olan fraksiyone karbondioksit lazeri cilde zarar vermeden dövme renk materyallerinin parçalanıp vücuttan atılması daha etkin bir tedavi olarak görüyoruz. Dövmenin yapıldığı esnadaki derinliği önemli. E, çok aşırı derin atıldıysa dövmeler, onları normalde üç dört seansta temizliyorsak onlar biraz daha kustukça biz yapıyoruz. O alt tabakadaki derinin alt tabakasındaki dövme materyalleri kusuyor. Bir artı üç seans daha yaparaktan silinebilir. Sadece süre bakımından biraz geç siliniyor. Ortalama bir dövme çok sert atılmadıysa, yani çok derin atılmadıysa, çok koyu atılmadıysa üç seans fraksiyonel karbondioksit lazer atışlarıyla silebiliriz. Çok derin atıldıysa bu altı seansla sekiz seans arasında değişebilir. Her cilt bu işlem için uygun olabilir. Alerjisi olmazsa hastaların, yani herhangi bir komplikasyon görmüyoruz. Zaten işlemde ilk atışımızı yaptığımız zaman biraz bekliyoruz bir beş dakika alerjik reaksiyon gelişiyor mu gelişmiyor mu diye. Herhangi bir alerjik reaksiyonu yoksa doku tamamen kendini yenileyerek tedavi sonucuna ulaşmış oluyoruz. Yaz ayları parantez içi güneşle temasın çok olduğu bir dönem. Evden işe gidecek kadar güneş teması varsa onların e, yaptırmasında bir engel yok ama güneş altında çalışan insanlarsa lazer sonrası zaten biz lazer ışınıyla da biraz yanık oluşturmuş oluyoruz. Oranını arttırabilmesi e, nedeniyle yaz aylarında güneş altında çalışan insanlara önermiyoruz. Yanlış yapılan dövme silme işlemlerinde cildin bütünlüğü bozulmuş oluyor, görüntüsü bozulmuş oluyor, estetik kaygılar başlıyor ve orada yara yere enfeksiyon oluşabiliyor, his kaybı olabiliyor. O yüzden bilinçli yapılan yerlerde kaliteli uygulamalarla bu işi halletmek lazım. Fraksiyonel lazer kullandığımız için güvenli bir şekilde milimini derinin altına gidecek o lazer ışın milimini ayarladığımız için daha güvenli oluyor. Güvensiz cihazlar kullanıldığı zaman yanıklar oluşuyor, komplikasyonlar oluşuyor. O bölgenin debride yani çıkartılması gerekebiliyor. Fraksiyonel karbondioksit lazerde iz kalmıyor. Dövme yaptırmadan önce mutlaka sonrasında düşünmek lazım. Çok derinlemesine dövmeler attırmamak lazım. Çünkü her dövme yaptıran sonrasında mutlaka bunu geri sildirmek istiyor. Sildirme işi yaptırmadan daha zor. O nedenle dövme yapılsa bile ne sonradan sildirmek istiyorsanız da güvenli cihazları konusunda da kaliteli cihaz olan yerlerde yaptırmanız önerilir.